Haftanın fırsatlarındayız. Acaba neler var? Şok Market'teyiz. beş Şubat iki bin yirmi beşte haftanın fırsatları bizlerle. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza beğeni atın arkadaşlar. Yorumlarda bulunun. Biz de hemen detaylara başlayalım. Zeytinimiz yüzde yirmi indirimde yüz liraya satılacak arkadaşlar. Tam yağlı yoğurt yüzde on, sütümüz var yüzde on beş, Kase margarin yüzde on beş, kırmızı meyveli yoğurt yüzde otuz dört indirimde Şok Market'te olacak. Süper Fresh Kayseri mantı yüzde otuz bir, közlenmiş patlıcanımız var yüzde yirmi dört, kemik suyu yüzde yirmi dokuz, dana sosis yüzde on üç, portakallı eticinimiz yüzde on iki indirimde arkadaşlar. Ülker Karadida yüzde yirmi dört, Bebe bisküvisi yüzde on üç indirimde Şok Market'te olacak. Haribo olmazsa olmaz yüzde otuz üç indirimde arkadaşlar. Şok Market'te hızlı hızlı indirimlere devam ediyoruz. Eti Antep fıstıklı çikolata yüzde yirmi üç. Sütlü çikolatamız var yüzde yirmi bir. Çubuk kraker ve susamlı çubuk krakerlerde de arkadaşlar indirimler söz konusu. Çubuk krakerde yokmuş yedi buçuk lira. Susamlı da yüzde on beş arkadaşlar. Amigo tuzlu tuzsuz ayçiçeği iri boy yüzde yirmi beş indirimde beş Şubat iki bin yirmi beşte Şok Market'te şalgam suyumuz kırk beş liraya düşüyor. Kapi içecek ise arkadaşlar kırk liraya düşüyor. Bunları aldınız. Kasada indirim ister misiniz? Her hafta alıştık. Tabii ki isteriz arkadaşlar. Coco Pops altmış dokuz, Cheesy elli dokuz, mayonez ketçap yetmiş dokuz, Nescafe Gold yüz on dokuz, Domestos ise otuz beş liraya düşüyor arkadaşlar. Hızlı hızlı diğer ürünlere, haftanın fırsatlarına bakalım. Pantene yüzde otuz, Hop saç boyası yüzde yirmi bir indirimli arkadaşlar. Rexona deodorant çeşitleri yüzde yirmi beş, Axe deodorant yüzde yirmi altı, Duru duş jelleri yüzde otuz, el kremi yüzde otuz bir, Sleepy bebek bezleri ise arkadaşlar tanesi yüz yetmiş dokuz lira. Colgate diş macunları güzel indirimler var arkadaşlar. Çocuklarımız için de, içinde diş macunlarında indirim var. Onlara da bakın, ihtiyacınız doğrultusunda alın arkadaşlar. Hep ucuz diyoruz ve Rinso on kilogram toz deterjan iki yüz doksan beş lira diyoruz arkadaşlar. Selsil ürünleri de Şok Market'te olacak. Köpük temizleyici sprey, bir de genel amaçlayıcı, genel amaçlı temizleyici. Hepsi Şok Market'te arkadaşlar. Bingo yüzey temizleyici, Silit Bank lavabo açıcı arkadaşlar indirimli ürünler arasında. Haftanın fırsatları bitti. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar.